Oha diyorum kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Cem. Yine ilginç bir deneyle karşınızdayız. Mumumuz var, renklendirilmiş suyumuz var, bir çakmağımız var ve bir de bardağımız var. Bakalım bunlar ne işe yarayacak? Hemen görelim. Mumumuzu renklendirilmiş suyumuzun içine yavaşça bırakıyoruz. O yüzmeye başlarken biz onu yakıyoruz. Mumumuzu yavaşça yakıyoruz. Evet, yandı. Şöyle biraz ortalayalım onu. Şimdi bardağımızı mumumuzun üstüne yavaşça kapatacağız. Bakalım ne olacak. Evet, içinde oksijen de kaldı. Tam istediğimiz gibi. Gördüğünüz gibi mum birkaç santim yükseldi. Şimdi ben size çok daha çılgın bir şey göstereceğim. Yavaşça çıkarıyorum mumu bunun içinden. Hemen burada daha önceden hazırladığım başka bir şey vardı. Size bunu da hemen göstereceğim. Burada daha kolay göreceksiniz mumun yükselişini. Evet. Bir yanıyor. Yarısına kadar yükseldi. Evet, mum daha fazla, daha yukarı çıktı. Gördüğünüz gibi bu sefer yaklaşık 10 santim kadar çıktı. Bir önceki deneyimizde sadece mumla yaptığımız deneyde birkaç santim yükselmişti. Bu sefer bayağı bir yükselme gördük. Kibrit takınca demek ki alevi büyüttüğümüzde kibritle ya da veya başka bir şekilde daha fazla su topluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir deneyimizin daha sonuna geldik. Bildiğiniz gibi bizim bir oha metremiz var arkadaşlar. Biz deneylere oha üzerinden puanlar veriyoruz. Bu deney herhalde orta oha'yı hak etti. Bu kadar su çıktı üzerinden, orta oha'yı veririz. Ama sadece mumla yaptığımız deney olsaydı az oha olacaktı. Umarım siz de bana katılıyorsunuzdur. Doğru bir karar vermişimdir. Kanalımızı takip etmek isterseniz şu sağ altta bulunan abone ol butonuna tıklayarak Oha diyorum kanalını takibi alabilirsiniz. Teşekkür ederiz.